Uzun süredir beklediğimiz envanterimize yeni katılan Akdaş geldi bugün. Tüfeği tabii açtım ben daha öncesinde, hani içinde ne var ne yok diye. Ama hani normalde sipariş ettiğinizde kutudan nasıl geliyor onu bir göstermek istedim. Çantası çok güzel. Süet bir çantayla geliyor. Akdaş'ın bütün modellerinde bu çantayı göndermiyordur muhtemelen ama Trap modellerinde bunu gönderiyor. İçi sünger ve gene yumuşak plastikten böyle korumalı bir kutusu var. Tüfekle beraber grupman testini de gönderiyorlar. 25 metreden yapılmış üst namlu ve alt namlunun grupmanını içeren bir gösterge. 24 gram trap fişeğiyle atılmış. 512 TR modeli. 76 santim namlulu. Bu full şoklu atışı gösteriyor üst namludan. Bu da alt namlunun grupmanı. Yani gayet güzel görünüyor. Tabii farklı fişeklerle denemek lazım. Sonuçta Trap'ta da işte hem yerli hem yabancı bir sürü farklı fişek markası var. Onlara göre incelemek lazım. Bir şapka göndermişler. Yani fena değil. Ama yani Trap'ta daha hoş, daha güzel bir şapka olsa iyi olurmuş. Kullanım kılavuzu geliyor. Garanti belgesi içinde. Yine ufak böyle broşürler, yapıştırma şeyleri. Kullanım kılavuzu gayet detaylı, güzel. Böyle ince detayına kadar sökme, takma, temizleme, parça şeylerin her birini görebiliyorsunuz. Bir mobil şokların bulunduğu kutuyla beraber geliyor. Şurada 5 şokun da her birinin değerlerini görebiliyorsunuz. Bu 3 şok örneğin. 2 şok ve 1 şok. 4 ve 5 de zaten üzerinde. Şok anahtarı gayet güzel, kullanışlı. Ayar pulları ve alyanla beraber geliyor. 512 TR modelini biz doğrudan özelleştirdik. Dolayısıyla ona göre alyan pulları da gelmiş oluyor. Çok güzel kadife bir çorapla beraber geliyor korumak için. Yine namluyu da açalım. Sabitlemeleri de güzel. Normalde hani kimilerinin kutusunda bu şekilde geliyor ama şu şekilde sabitleme cırtları bulunmuyor. Şuradan namlumuz. Trap olduğu için normal süperpoziden bir tık daha farklı oluyor. Yani bantı daha kalın. 8 mm değil 10 mm'ye yakın bir bantı var. Arpacık, fiber optik. 5 ve 4 şoklar üzerinde bulunuyor zaten.
Şu an. Şöyle bizim hani bunu sipariş ederkenki en büyük isteğimiz şeydi. Tetik çekme mesafesi ayarlanabilir olsun istemiştik. Dolayısıyla 34,5 santim ile 38 santim arasında tetik çekme mesafesi ayarlanabiliyor. Şuradaki ayar sağa sola yukarı aşağı tamamen 360 derecede ayarlanabiliyor. Dolayısıyla her atıcı kendisi için kullanabilir. Ben bunu zaten eşimle beraber kullanmayı planlıyordum. Dolayısıyla bir tüfek alıp ikimizin de rahat rahat atış yapabileceği bir tüfek oldu. Alyanıyla beraber buralarından arkasındaki şeyleri ayarlanabiliyor. Gene yükseklik ayarı da mevcut. Yükseklik ayarını yaptıktan sonra şuradaki pullarla sabitlemesi gerçekleştirilebiliyor. Bir monte edelim. Şu şekilde. Bunu da gerçekleştirelim. Şurada snap cap de getirmiştim ben. Çok güzel bir kapanışı var. Daha tabii fişek atmadı. Fişek attıktan sonra açılış kısmı da şöyle biraz şey yapıyor. Daha rahatlayacaktır. Ama işçiliği, şuralarındaki işçilikleri falan harika. Şurada görebilirsiniz yani metal işçiliği, pürüzsüz şu işlemeler, üst kısmındaki şeyler. Hem ejektörlü hem de selektörlü bir model bu. Üst taraftayken atışa hazır, alt taraftayken güvende. Fabrikadan geldiği için böyle daha üzerinde yağlı. Ama şuradaki işlemeleri de olsun. Gayet güzel. Şu tuttuğumdaki ahşabı daha dolgun bir el kundağı var. İnsanın hoşuna gidiyor. Tutuş kısmı da çok güzel. Bir de tetiğine bakalım. Hafif bir tetik. Çok çabuk düşüyor. Bu 512 TR modeli, TRX değil. 512 TR'yi TRX'ten ayıran yegane fark iç mekanizmada maşa yay yerine helezon yay kullanılması. Maşa yaylar helezon yaya göre biraz daha hızlı düşüyorlar. Belki %1, %2 daha hızlı düşüyordur ama helezon yaylar daha sağlam. Hani çok yüksek atış yapacaksanız helezon yayı olmasını ben tercih ederim. Hani daha dirayetli. Bantı gayet mat bir yapıya sahip.
Şöyle bakayım. Yukarıda indiriyorum. Parlamayı engelliyor. Şu an mesela ışık açtım ama hiçbir sıkıntısı yok. 76 santim namlu. 41-40 çelikten üretilmiş. Yani çok yüksek atışlara dayanacak şekilde. Çünkü traptaki en önemli şeylerden bir tanesi on binlerce atış yapabilmeniz tüfekle. Yani ben de zaten fuarda gördüğümde, ellediğimde tüfekleri kalitesini hissetmiştim. Dolayısıyla Akdaş'ı seçtim. Yani Akuş da çok güzeldi. Akuş'un tüfekleri de harikaydı. Ama onlar biraz daha böyle duvar tüfeği gibiydi. Hani daha süs eşyası gibiydi. Bunlar biraz daha şöyle bulayım. Daha bir gerçekten hani kullanılacak bir tüfek gibi. Yani ben çok beğendim şey olarak. Atışlarında da inşallah bizi memnun edecektir.